Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> saklambaç oyunu oynayacağız. Kuzey Çağan da burada. Çağan, selam vermek ister misin?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Evet. Direkten nane yedim ben.
Ben şu an kartonum ve çok iyi yerde saklanıyorum.
Bekleyeyim ben. Evet arkadaşlar, canlandım. Bu sefer çiçek olarak. Kuzeyim.
Çiçek mi var?
Ha?
Çiçek mi vardı haritada?
Evet. Şimdi şişe olduk. Oyunun ismini açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Oradan bakarsınız. Bismillah. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Benim 8 tane domuza dönüştürme şeyim var.
Benim sıfır.
Ben de 8. Sen neredesin?
Bilmiyorum, şu an etrafa tam bakamıyorum.
Ha Zibidi, bak şişeyim ben. Ben de burada arkadayım, tamam mı?
Aha, aha gördüm.
Gördün mü beni Zibidi? Şişelerin arkasındayım.
Sen şu an şey oldun değil mi?
Evet.
Ses çıkartıyor. Ya ben de çıkartayım.
Şu an hepimizi.
Abla ilk bana vuruyor bir de. Hıyarto.
Bırak lan kuzenimi. Kaç can kaç. Aa, hıçkırık da tuttu. O sen misin?
Evet.
Bende 7 tane şey yapma var.
Allah.
Geliyor geliyor. Can. <laughs> Çok belli oluyorsun. Kutu şişe ol sen de minik.
Tamam. Sende var mı?
Kaç can kaç, görecekler bizi, geliyorlar. Gelmiyorlar. Gel şişe ol sen de küçük. Her yere saklanırsın.
Nerede şişe?
Gel benimle. Gel Sprite'ım ben. Gel.
Geliyor.
Aa, biz kazandık.
Aa, kazanmışız.
Yippi. Yay. Ne oldu, oyun dondu? Niye oyun dondu?
Aa, oyun dondu. 3, 2.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
Sen şu an.
Ulan hepinizi burada bir şey yaparım. Evet arkadaşlar.
Aa, ben öldürücü oldum.
Harbiden mi?
Evet.
Ben öldüreceğim mi?
Tabii.
Az içi. İçecek yok mu lan? İçecek.
Bit.
Nereye saklandınız ya? Ya biz iki kişi sizi nasıl bulacağız? Ayıptır söylemesi de. Ya Gundik. Ya tavuğa dönüştüm. Sen miydin o?
Evet. Sen yaptım. Dın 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 dın. Dın. Merhabalar.
Ya ben seni görmedim bile. Neredesin sen?
Pik.
Bir tek sen mi varsın?
Bilmiyorum ki. Bakarız server'a. Yok. Bir tane daha adam var benimle beraber. 4 kişi oynuyor.
Ya bak Mehmet Ali.
Çok güzel bir şey. Hepsini sana kullandım neredeyse.
Neredesin ya?
Aha. Aha sen tek kaldın. Can.
Neredesin?
Nasılsın? Arkandayım oğlum.
Ya.
Neredesin? Hala arkandan geliyor.
Ya bence sen beni kovalıyorsun. Bu ne ya?
Arkandayım.
Ben seni göremiyorum ya.
Sen beni göremezsin.
Bir tek senle biz mi kaldık?
Bilmiyorum ki herhalde. Can.
Ya bak Mehmet Ali bir daha yaparsan seni gerçekten gırtlaklarım ha. Sus. Yeter artık.
Can arkandayım.
Ya <laughs> doğru dürüst dur.
<laughs> O hamburger ben değilim ki.
Tavuğa dönüştürdü beni ya yine. Bu ne biçim bir tiptir ya.
Mehmet Ali geliyorum şimdi. Lan!
Gelirsin gelirsin. Lan tek ben miyim? Ha senle biz oynuyoruz şu an sadece.
Sen atıcı öldürücü müsün?
Hı hı. Sadece senle biziz. Tiki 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 çuku çuku tiki. Neredesin lan? Ah be Çağan. Şuradaki hamburger sen misin lan?
Ya bak gondik.
Aha. Bu hamburger sensin oğlum.
Değilim ki.
Ama ses çıkartıyor. Nereden geliyor ses? Tamam. Ben kör müyüm oğlum? Ben senin hiç yanından geçtim mi?
Körsün oğlum. Evet.
Bir şeyler misin? Hamburgersin değil mi? Ama ya. Sandalye misin? Oğlum nesin sen? O şişeydin değil mi sen? Seni gördüm de. Sıkmadık. Gariban. <clears throat> Senin kaç tane o şeylerden var?
Ne yapacağım?
Ben sana söylüyordum. Sen de söyle.
2.
İki tane. İyi. Doğruyu mu söyledin harbiden? Bak buradan bir sesler. Kutu mu oldu lan yoksa? Azıcık canın kaldı. Aha. Neredesin lan? Gördüm seni.
Ya! Bana şimdi ben aldım.
Ağlama. Hadi oyna. Beni yeneceğinizi düşünüyor musunuz?
Hayır. <laughs> Senin yine şeyin var çünkü.
Neden? Yo, yemin ederim sıfır. Oh yeah. Beni hayatta olamaz. O kadar iyi bir yere saklandım ki.
Saklandın mı yine?
Evet evet. Nereye girdiğimi gördün mü?
Tuvaletin içine girmişsin.
Evet, klozetin içine girdim. Hadi be.
<laughs>
<laughs> Aa.
Sen beni izliyor musun lan bir yerde?
Nasıl izleyeceğim oğlum? Niye, ne oldu ki? Ha?
Gideyim. O zaman şu tarafta. Zibidi.
Ya.
<laughs> Çıkamadan öldü. Gariban. Olmaz olmaz, çok büyük. Çok büyüğüz lan. Olmaz. Lan.
Hadi.
Hani bekle bekle. Aynı anda. Sonra.
Yine tuvaletin içine mi girdin diye baktım bir yine. Burada yalnız kalmış bir tuvaletçik var. Kafama girdin.
Kafama girdin.
Lan! <laughs> Şu an ikimiz miyiz sadece?
Bakalım. Evet. O kadar da belli etme be. Bir de ses veriyor. <laughs> Hadi. Neredesin lan? Hayır, o kadar belli olmuyorsun ki şeyin altında duruyorsun. Can yok Can. Can neredesin oğlum ya? Bir şey ipucu ver. Ben de diğer tur sana vereceğim. İpucu ver oğlum bir tane. Karate karate karate. Allah Allah. Koltuk değilsin. Neredesin lan?
Ya neysin bir de diyor ya.
<clears throat> Sen iyi misin oğlum?
Cristiano'yu öldürüyorum.
Christian neymiş ki?
Benzin şeysi.
Şunların arasına da giremiyoruz ki. Bismillah.
Ya beni domuza dönüştürdü. Domuz sesi çıktı lan.
Az içi. Anam Çağan'ı gördüm. Çağan sen şu an Christian'la şeysin. Şu an 3 kişiyi arayacaksınız. Christian. Şu an 3 kişi 2 kişiyi arıyorsunuz. Ama 3 kişi 2 kişiyi arıyorsunuz, bulamadınız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videolardan bir daha isterseniz yorumlara bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.